Evet, hoş geldiniz. Bugün iki Ekim iki bin on dokuz tarihi günlerden çarşamba. Adana'mıza hoş geldiniz.
Bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Fethiye.
Fethiye. Akyaka, Muğla Akyaka.
Muğla.
Fethiye.
Fethiye. Fethiye.
Efendim, isimleri tanıyalım.
Sevim.
Soy isim?
Er.
Er.
Leyla ya, Başlayıcı.
Ülkü Akgün.
Selime Nursel Coşar.
Aa, Leyla, seni çok heyecanlı gördüm. Neden?
Evet.
E, hocamla bir aradayım. Bana değerli bilgileri veren hocamla röportaj yapıyorum.
Evet.
Çok mutluyum.
Leyla, biraz Cezmi Hoca'yı anlatsana.
Cezmi hocamız mükemmel, araştırmacı, yazar, e, bilgilerini karşısındakine e, anlayana kadar hiç yorulmadan, bıkmadan, usanmadan anlatan çok değerli bir hocamızdır. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul Zeytinburnu Kız Meslek Lisesi'nden tarihçi müdür muavini Cezmi Yurtsever'in öğrencisi, arkadaşı, yardımcısı Leyla Yalçın, ama soy ismi Başlayıcı oldu.
Kız Meslek Lisesi.
Yıllar geçti, yaşımız epey ilerledi ama o dostluk devam ediyor. Leyla, Adana'ya hoş geldin tekrar.
Çok teşekkür ederim hocam.
Saygılar, sevgiler, bütün şahsımda İstanbul'daki arkadaşlarımıza, öğrencilerimize, herkese selamlar diyorum.
Çok teşekkür ederim. Söyleyeceğim hocam.